Herkese merhaba arkadaşlar. Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Hazal Subaşı'ndan yeni paylaşımlarla geldim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Hazal Subaşı Çukur dizisinin final bölümüne sahnesine rol aldı. Yeniden dönüş yapan güzeller güzel oyuncumuzun kısa da olsa rolünü çok güzel başardığını göreceksiniz. Ve oğluyla Evet arkadaşlar, Çukur dizisinde oğlu karakterini taşıyan Küçük Junior'la yeni paylaşımlar yapan güzeller güzel oyuncumuzun en özel paylaşımlarından, en özel karelerinden sizler için yeni videolar hazırlamaya devam edeceğim. Sessizce Bir Aşk kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.